Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzun amacı kampanyası, tarifesi, taahhüdü biten kişiler içindir. Bunu sizlere söyleyeyim. Yani başka bir operatöre geçmeyi düşünenler için, bir yıllık sözleşmesi dolanlar için, dolacak olanlar için bir bilgilendirici video olacak. Yani birkaç dakikalık sürecek. 1-2 dakika, belki en fazla 3 dakika. Videomu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Videodan sonra da yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Bildiğiniz gibi ülkemizde 5G anlaşmaları, ihaleleri yapıldı. İşte Turkcell, Vodafone, Türk Telekom 3 operatör de tekliflerini sundular ve gerekli frekans ağını aldılar ve Nisan 2026'da 5G Türkiye'de kullanıma açılacak. Burada değerli dostlar, eğer siz taahhüdünüz bittiyse, bitecekse eğer sizlerin 20 GB kullanıyorsanız 40 GB'lık bir kampanyaya taahhüde geçmenizi tavsiye ediyorum sizlere. Mesela 10 GB kullanıyorsanız 20 GB ya da 30 GB kullanıyorsanız 40-50 GB'lık bir tarifelere geçmenizi istiyorum. Çünkü 5G'nin hızı daha fazla. Ha, bunu operatörler karşılayabilecek mi? Vericiler bu hızları verebilecek mi? Orada bir bilgim yok. Çünkü hala da 4.5G'yi biz doğru dürüst kullanamıyoruz. Ben Ankara'da Kurtuluş Bankı'nda 4.5G çekmiyor. İş yerinde Vodafone çekmiyor. Kapının kenara dışarıdaki asansöre biniyorsunuz, telefon çekmiyor. Hala böyle sorunlar var. Bunlar da sorunlar çözülmüş değil. İlla ki çekmediği yerlerde olacaktır 5G'nin, bilginiz olsun. Bu arada telefonunuzda eğer 5G mobil veride internet şebekesi olarak 5G açıksa 4.5G indirmenizi tavsiye ederim. Bunun sebebi de şarjınız biraz daha az gider. Bilginiz olsun. Yani dediğimiz gibi internet hızınız 100 kat daha artacak. 100 kata kadar artabiliyor bu 5G'de. Her zaman yüksek bir tarife alın ki kusura bakmayın. Erken bitmesin. Size yetsin. Ekstra paket alımlarda çok daha pahalı oluyor. Bir de şöyle bir şey var ülkemizde nedense yurt dışına göre. Mesela 10 dakikalık video izlemeyle giden internette çok farklı fark var arasında yani. Yurt dışındayla giden internet verisiyle Türkiye'de giden internet verisi arasında çok fark var. Daha erken Türkiye'de internet verileri bitiyor. Böyle bir sıkıntı da var. O yüzden sizlere ekstra paket tarifi almadan, yani yapacak olduğunuz sözleşmeyi yüksek bir internet gigabaytı kullanmanızı, almanızı sizlere tavsiye ediyorum. Yani ben onlara yardımcı olmuyorum. Ben sizlere sadece uyarı amaçlı bir bu videoyu çekmek istedim. Benim de tarifem bitiyor şu anda mesela. Ama ben 30-40 GB'lık bir tarife alacağım. Mesela evimde de internet var. 60 GB kullanıyorum Vodafone'da. Şu anda 15 evde de internet olduğundan dolayı 15 GB'ı ancak kullanıyorum. Ama şimdi 5G'de dışarıda kullanacak olduğunuz zaman mecbur 30 GB alacaksın. Çünkü hız internet daha hızlı bitecek. Bunu da sizlere aktarmış olalım böylelikle. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna, yorumlarınızı da bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.